Olay Bursa Orhangazi Eski Hastane bölgesinde tam olarak burada gerçekleşti. Alınan bilgilere göre alkol ve uyuşturucu bağımlısı olduğu belirlenen zanlı eline aldığı bir testereyle mahallede taşkınlık yaptı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ekipleri sevk edildi. Gelen ekipleri gören zanlı saldırma girişiminde bulununca polisler silahla müdahale etti.
Allah'ınız gelsin.
At onu elini. At. At sigara içeri. At gel. Gel.
Polislere direnen zanlı arbede esnasında bir polis memurunu kolundan testereyle yaraladı. Elindeki testereyle kendisine de zarar vermeye çalışan şahsa polislerin ikna çabaları sonuç bularak emniyet müdürlüğüne götürüldü.
Geç lan.